dört yüz elli beş bin. Hak sahibinin konutunu bitirmişiz, vermişiz. E bir taraftan bu şeyler faizle satılacak. Geriye dönüp baktığınızda Antalya ortada, İzmir ortada, Elazığ, Malatya, Van ya üç yüz lira aidatla ki faizsiz bir şekilde bir ödeme sistemi var. Hal böyleyken sırf milletin aklını karıştırmak adına faizle satılıyor veya bunlarla ilgili bu bedeller alınıyor demenin kime ne faydası var?
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu'nda yaptığı sunumun ardından milletvekillerinin sorularını yanıtladı. Muhalefetin deprem konutlarının faizle ve yüksek fiyatlarla vatandaşa satılacağı yönündeki iddialarını yalanlayan Bakan Kurum, geriye dönüp baktığımızda Antalya ortada, İzmir ortada, Elazığ, Malatya, Van, üç yüz lira aidatla faizsiz şekilde ödeme sistemi var. Hal böyleyken sırf milletin aklını karıştırmak adına efendim faizle satılıyor veya bunlarla ilgili bu bedeller alınıyor demenin kime ne faydası var? Burası hepimizin ülkesi, hepimiz sahip çıkacağız. Hepimiz doğruları konuşacağız. İnsan Hakları Komisyonu'na bu sunumu yaparken oradaki depremzede vatandaşlarımızın haklarını savunmak zorundayım. Eğer haksa orada iki yüz bin adam gece gündüz çalıştı. Deprem konutları iki yıl ödemesiz, on sekiz yıl faizsiz ve sabit. Sabit oldukça zaten faizsiz oluyor dedi.
Bura hepimizin ülkesi. Hepimiz sahip çıkacağız. Hepimiz doğruları konuşacağız. Buraya da gelirken İnsan Hakları Komisyonu'na e, bu sunumu yaparken oradaki depremzede vatandaşlarımızın haklarını savunmak zorundayım. Oradaki emekçinin hakkını savunmak zorundayım. Eğer haksa orada iki yüz bin adam gece gündüz çalıştı ya. Deprem konutları iki yıl ödemesiz, on sekiz yıl faizsiz ve sabit.
Bakan Kurum muhalefet vekillerinin deprem konutları ile ilgili sorularına da cevap verdi. Deprem konutları teslim edilmedi diyen bir vekilimiz var. Şimdi sayın vekilim gittiniz mi, gördünüz mü Hatay'ı? Hatay'a bir gidin, Hatay yerle bir olmuştu. Antakya'sı, Defne'si Samandağ. Şimdi biz gitmişiz, gördünüz mü diye o yüzden söylüyorum. Şimdi Antakya'da biz ne kadar yapıyoruz biliyor musunuz? Antakya'da hak sahibi olan Hatay genelinde yüz elli beş bin. Biz ne yapıyoruz? iki yüz bin yapıyoruz. Peki biz neyi teslim ettik? Çünkü on bir ilde bunu bilmenizde fayda var. Yani bazı partiler bunu bilmeksizin sadece eleştiri yapmak üzerinden konuşuyor ama gerçekten detayı bilerek konuşmak lazım. Biz deprem bölgesinde sosyal konutları da sayarsanız altı yüz seksen bin bağımsız bölüm yapıyoruz. Bakın bunun seksen bini sosyal konut, çıkın onu altı yüz bin, şu an altı yüz bin konut yapılıyor. Ama yerinde dönüşüm, ama kentsel dönüşüm, ama işte devletimizin desteğiyle yapılan konut, hak sahibi kaç? dört yüz elli beş bin. Hak sahibinin konutunu bitirmişiz, vermişiz. Türkiye'nin ev sahipliği oranını artırmak için dünya genelinde örnek olacak bir sosyal konut anlayışı ile projeler yürütüldüğünü ifade eden Bakan Kurum şunları söyledi. Bakan Kurum ilk evim, ilk iş yerim ve ilk evim varsa projelerine ilişkin de bilgi vererek ilk evim, ilk iş yerimde iki yüz elli bin yapacaktık. iki yüz altmış bin konutun inşası başladı. Başlamayan bir konut inşası yok. İlk evim varsa da iki yüz otuz beş bin hak sahibi için süreç yürütülüyor. yüz yirmi bin hak sahibinin imar planları yapıldı ve burada da arsaların teslimi yapılıyor şeklinde konuştu.
dört yüz elli beş bin.
Hak sahibinin konutunu bitirmişiz, vermişiz. E bir taraftan bu şeyler faizle satılacak. Geriye dönüp baktığınızda Antalya ortada, İzmir ortada, Elazığ, Malatya, Van ya üç yüz lira aidatla ki faizsiz bir şekilde bir ödeme sistemi var. Hal böyleyken sırf milletin aklını karıştırmak adına faizle satılıyor veya bunlarla ilgili bu bedeller alınıyor demenin kime ne faydası var? Bura hepimizin ülkesi. Hepimiz sahip çıkacağız. Hepimiz doğruları konuşacağız. Buraya da gelirken İnsan Hakları Komisyonu'na e, bu sunumu yaparken oradaki depremzede vatandaşlarımızın haklarını savunmak zorundayım. Oradaki emekçinin hakkını savunmak zorundayım. Eğer haksa orada iki yüz bin adam gece gündüz çalıştı ya. Deprem konutları iki yıl ödemesiz, on sekiz yıl faizsiz ve sabit.